Barcelona stadındayız.
Yarramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye, yaramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye, yaramı ye Barça.
Bak, look, repeat after me. Yarramı ye.
Fener dedir la Fener.
Yarramı ye. Yarramı ye.
Yaramı ye Barça,
Yaramı ye Barça, yaramı ye, yaramı ye Barça. Yaramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye, yaramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye, yaramı ye Barça. Yaramı ye Barça, yaramı ye Barça, yaramı ye, yaramı ye Barça. Bravo.
Bravo, süper. Barça es campione. Oğlum bak, Türkçe bilmeyen biri gelmedi gidelim. Allah. Sikerler adamı. Aha da açık mı lan da? Dur. Nereden?